Bütün dostlarıma selamlar, sevgiler. Bugün 1 Mart 2025 günlerden cumartesi arkadaşlar. Saat akşam 7'ye doğru geliyor. Biraz önce sizlere video yaptım içeride. Baktım hala daha hava çok güzel. Güneş batmak üzere parlıyor. 16 derece bir hava sıcaklığımız var burada. Bugünü kaçırmak istemedim. Aslında kaçmak üzere bugün ama şöyle bir badem barımıza doğru bir yürüyüş yapalım. Kısa bir yürüyüş yapalım diyorum. Eğer vaktiniz varsa gelin. Öylesine bir video olacak arkadaşlar. Lay lay lom olacak yani. Öyle hiç aklımda bir şey yok. Yürüyüş yapmak istedim ve size bu güzel Didim gününü göstermek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakın arkada güneş nasıl da pırıl pırıl parlıyor. Aslında gündüz ben yürüyüş yapabilirdim ama biraz işim vardı. Kargodan bir malzemem geldi, dolabım gelmişti biliyorsunuz. Dünkü videomda belki bahsettim sizlere, hatırlamıyorum ama onun montajıyla uğraştım. Muhtemelen Tire'den geldi bu malzeme arkadaşlar. Çok çabuk geldi. O teşekkür ederim çabuk gönderdikleri için. Önce muhtemelen İzmir'e gitti. İzmir'den de buraya gönderildi artık nasıl <laughs> çalışıyorsa bu kargo şirketi. İzmir'de parçalanmış bu paket. Bana demediler, öyle anladım. Çünkü paketi açtığımda bir baktım sadece bir kısmı bantlıydı. Sonra eksik malzeme çıktı. Eksik malzeme çıkınca hem banda baktım. Bant İzmir'deki o kargo şirketinin bantıydı. Üstünde yazıyor zaten bütün bilgiler. Yani eksik malzeme gelmemiş, gönderilmemiş ama kargo çalışanları muhtemelen atarak bunları biliyorsunuz yüklüyorlar, parçalıyorlar. Muhtemelen ve parçalanmış, dökülmüş, saçılmış, bir parçası da kaybolmuş diye düşünüyorum. Bakın Badem Bar'a bir ilk müşteri, akşamın ilk müşterisi herhalde geldi arkadaşlar. <laughs> Hızlı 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 gidiyor. O da güneşin batışını seyredecek herhalde. Buradan da seyredilir ama beni görünce herhalde bir ileriki İncir Bar'a gitmiş de olabilir. Burada benim gibi birisi de yürüyüşte muhtemelen başını gördüm. Şimdi bir şey eğildi, bir şeyler mi topluyor bilmiyorum. Ha, aynı kişi arabadan çıkmış muhtemelen. Araba gitti, orada durdu arkadaşlar. Niye durdu bilmiyorum. Neyse biz Badem Bar'a gelelim. Burada konaklamayalım. Bu kişi arabayı bıraktı gidiyor. Onu da anlamış değilim. Neyse. Önemli değil. Badem Bar'da neler var neler yok bilmiyorum. Buraya temiz tutsalar çok iyi olacak. Bir gün içimden geliyor burayı temiz tutalım falan diye yazmak ama ters tepki alırım diye yapmıyorum arkadaşlar. Nereye gidiyor ona bakıyorum, merak ettim. Yol boyunca gidebilirdi. Arabayı bıraktı gidiyor bu kişi. İlginç. İlginç. Neyse. Önemli değil arkadaşlar. Kargodan bahsediyorduk. Kargo paketi gönderen şirketle iletişime geçtim. Tamam göndeririz eksik parçayı dediler. Bakalım eksik parça ne kadar zamanda gelecek. Gelir inşallah. Buralarda görüyorsunuz her yer yeşermeye başladı. Bahar ayları gelmeye başladı. Bahar gelmeye başladı yani. Şu an için şu tarlada yürüyorum. Bu tarlaya hiçbir şey ekmediler bu sene. Ekmeyecekler mi onu da bilmiyorum. Geçen sene burada ekili bir şeyler vardı. Ne vardı onu da hatırlamıyorum arkadaşlar. Hava 16 derece ama serinlemeye başladı. Biraz sonra belki, onu da telefondan baktım arkadaşlar. Muhtemelen 10 derece, 12 derece falan. 10 derece olmasa bile 14 falan vardır arkadaşlar. 16 yok yalnız. Onu da söyleyeyim. 16 derece değil. Çok fazla uzaklaşmayalım. Şöyle kısa bir yürüyüş yapayım dedim. Dediğim gibi bugün yürüyemedim. O montajla uğraştım. İşi bilmeyince biraz zor oluyor. Bu kullanma veya montaj kılavuzunu okumak, anlamak biraz zor oluyor Türkiye'de. En azından çizimler belli değil. Çok küçük. Veya bu çizimlerin ne olduğunu anlayamıyorsun.
Belirtmemişler tam olarak kim hazırladıysa ama sonuçta bir yerden yakalayınca peşi sıra peşi geliyor arkadaşlar. Arkası geliyor yani. Biz gene Badem Bar civarında geziyoruz. Çok fazla gitmeyeyim, üşüdüm arkadaşlar. Bayağı serin hava. Öylesine bir yürüdük. Bugün cumartesi, yarın pazar. Bakalım pazar günü ne olacak? Bizi ne bekliyor pazar günü? Bakalım bugün arkadaş gelecekti o. Beraber işte iş olsun, bahane olsun diye dolabı vesaireyi sipariş ettiğim şeyleri montajını yapacaktık ama o bahane arkadaşlar. Ben kendim yavaş yavaş yaptım onları. Bazen malzeme olmuyor arkadaşlar. Alet yani. O zaman mecbur kalıyorsunuz. Ya ödünç almaya ya da altından kalkamıyorsunuz. Böyle bir şey olmadı. Yaptım. Sadece bir parça eksikti. Onu da geldiğinde tamamlarız. Gelmezse bir şeyler uyduracağız artık. Öyle çok önemli bir şey değildi zaten. Ayağın birisi eksikti yani bir dolabın. Buradan alırız 4 tane plastik ayak bir yerlerden uydururuz bir şeyler diye düşünüyorum. O kadar önemli değil. Ama işimizi dürüst, iyi yapalım arkadaşlar. Bakın bir önceki videomda söyledim. Vestel'in CEO'su hakkında konuştum arkadaşlar. Bir daha konuşmak istemiyorum ama birazcık bu işimizi, işlerimizi severek yapalım. Krallık kurmayalım. Kanunlar, kurallar, nizamlar neyse onlara uymaya çalışalım. Herkes o makamın, o geldiği makamda her şeyi yapabileceğini zannediyor. Aslında o makamlar daha çok sorumluluk isteyen makamlar ama nedense ülkemizde bunu anlamak istemiyorlar. Belki anlayanlar da barınamıyorlar. Onu da bilemeyeceğim. Şöyle nereye doğru gideyim arkadaşlar? Çok fazla gitmedik ama geçenlerde burada bir kaza olmuş. Dümdüz kaza nasıl olmuş onu da anlamış değilim. Dümdüz yolda, hele trafiğin az olduğu <laughs> bu mevsimde <laughs> nasıl birbirlerini çarpmışlarsa artık. Ben de anlayamadım. Birçok araç vardı. Zincirleme mi olmuş yoksa diğerleri öylesine mi durmuşlar? Anlamış değilim. <laughs> Polis falan gelmişti. Onu gördüm, trafik polisi. Anlayamadım. Bir tane aracın yağı her tarafa yayılmıştı. İşte tampon parçalanmış, kopmuş neyse. Çok fazla inceleyemedim. Arabayla geçtiğim gittiğim için öyle anlayamadım. Diğer araçlar hangi araç hangisine çarpmış onu da anlayamadım yani.
Öyle bir durum oldu. Yaz aylarında ne yapacaklar? Kış aylarında araba gelmiyor. Araba trafik az diye arkadaşlar, onu fark ettim ben. Buradaki bazı sürücüler, hepsi değil tabi. Birçok sürücü bunu yapıyor arkadaşlar. Sağına soluna bakmadan yola çıkıyorlar. Gerçekten bakmıyorlar. Ki alışmışlar herhalde sakinliğe. O yüzden yapıyorlar diye düşünüyorum ama hiç de iyi bir alışkanlık değil diye söylemek isterim burada. Gerçekten hiçbir iyi alışkanlık değil. Arkamda güneş bakın batmak üzere, battı sayılır herhalde. Onu göstereyim. 5 dakika, kaç dakika, 10 dakika oldu olmadı arkadaşlar. Bakın iyi ki çok fazla uzağa gitmedik. Güneş batıyor. Şöyle yukarı kaldırsam biraz daha görünür mü? Göründüğünü, çok fazla iyi göründüğünü zannetmiyorum. Ama sonuçta bir şeyler görünüyor değil mi arkadaşlar? Neyse, eve gideyim, üşütmeyeyim. Duşumu falan aldım, terledim ya bugün arkadaşlar. O montaj işi beni terletti. Bir de balkon, kış bahçesi gibi bizim biliyorsunuz balkon camı var. Bayağı da güzel ısınıyor orası. Zaten bugün şimdi bile 16 derece. Herhalde 16 derece, gündüzde en az 16 derece varmıştır. Ama balkonun içi bizim gerçekten bugün bakmadım ama 28 dereceye kadar çıkıyor. Biliyorsun birkaç gün içinde Didim'in kış aylarındaki en soğuk mevsiminde de videoları yaptım, size gösterdim. Bakın geldi geçti. Birkaç gün İstanbul'un kar yağışının soğuğu buraya geldi. Oradaki kar yağışı durunca buraya da bahar geri geldi. Bahar geldi. Bunlar gerçi biraz aldatır insanı ama zaten badem ağaçları çiçek açtı. Onlar aldanıyorlar. Mart ayında, bu ayda gene bir soğuklar olur. Öyle bir atasözümüz var. Kazma kürek yaktırır bu Mart ayı diye. O yüzden aldanmayalım diyorum arkadaşlar. Ben videomu burada bitiriyorum. Küçük bir yürüyüş yaptık. Benle yürüdüğünüz için hepinize teşekkür ederim. Güzel bir yürüyüş oldu. En azından bugün hiç hareketsiz kalmamış olduk. Az da olsa birazcık yürüdük. Akşam yemeğini yemiştim zaten. Bu yemek sonrası bir yürüyüş oldu arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşelim arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Üye olun. Like atın videolarıma, yorum yazın. Yani kısaca bana destek olun. Bu sizin destekleriniz beni motive ediyor. Daha fazla video yapıyorum. İsteyerek yapıyorum. Severek yapıyorum biliyorsunuz. O yüzden bunu benden esirgemeyin desteklerinizi. Bu like atan, yorum yazan, abone olan elleriniz dert görmesin diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.